Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Godzilla X Kong oyuncaklarımızı açacağız. Tam 3 tane aldık biz. Neredeyse seriyi aldık. Benim kendi paramla aldık. Toy Shop'tan. Brandum'a gidip Toy Shop'a girerseniz bulabilirsiniz. Şimdi açacağım. Ama videodan önce abone olup like atıp bir de bildirimleri açıp yorum yaparsanız bunlar için çok sevinirim. İlk önce bu kimmiş? Böyle bir tane Shimo. Her zamanki ana kahramanlardan biri Godzilla. Nerede o? Ben de poşetten alıyorum. Sonuncu da bu. Yani Kong. Şimdi makasla ya açacağım. Önce Shimo'dan başlayacağım. Ben açarken siz de bildirimleri açabilirsiniz. Veya abone olabilirsiniz. Yorum da atabilirsiniz. Şu anda açtım. Şuradan. Şöyle. Çıkmıyor ama. He, şurada da var. Biz şu anda kesiyoruz arkadaşlar. Daha. Şu anda kestim. Şu anda kesiyorum. Bu arada videoları kim çekiyor diye sorarsanız ben açıyorum. Açamadığım şeyleri babam açıyor ve derken babam çıkardı bile. Bayağı iyi, bayağı kaliteli gözüküyor. Şimdi kuyruğunu çıkarıyoruz. Böyle bayağı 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 kaliteli gözüküyor arkadaşlar. Kuyruğu çıktıysa. Anam. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle daha o çöp değil arkadaşlar. Şunu takabilirsem içindeki minik gizli şeyi göstereceğim. Takamıyorum. Kuyruklar birazcık gerçekten sert sert takmamız gerekiyor bazı şeylerde. Şu anda babam takıyor. Bir şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Dinozor diye dinozor diyor bazıları. Ama aslında bu dinozor değil. Godzilla'nın akrabası sayılır. Ya, ne? Takılmıyor. Şimdi kuyruğu da takıldığına göre, şimdi kuyruğu da takılınca böyle gözüküyor.
Bir şey fark ettim arkadaşlar. Şimdi kutuda atomik nefesi falan var. Bir de bacakları şöyle açılabiliyor. Babam şu an atomik nefesini, buzun nefesini çıkarıyor. Ben de o sırada göstereyim. Şimdi şöyle ağzını açıp takacağım. Nereden doğru takılıyor? Galiba şuradan. Buradan doğru takılıyor galiba. Şu anda arkadaşlar ben takmaya çalışıyorum ama takamıyorum. Babama vereceğim şimdi takması için. Babam da o sırada ben takarken Godzilla'yı açıyor.
Açmayacağım bunu. Bir tane keseyim, sen açarsın. Sen çıkarsın daha doğrusu.
Şu anda ben atomik nefesini takamadım ama. Ne kadar? Yok, takılmıyor. Ters mi takıyorum? Düz mü takıyoruz? Galiba taktık. Sadece. Ben sadece Shimono'yu şunu şöyle yapıyorum. Bu arada oyuncağın nasıl böyle şu atomik nefesini takıldığını bilenler varsa lütfen yorumlara yazsın. Babam aldı. Şimdi ise geldik Godzilla. İkinci atomik nefesi atan canı Godzilla Titan'ımız geldi. Şimdi ise arkadaşlar babam taktı böyle. Atomik nefesini takınca böyle sanki ağzından gerçekten atıyormuş gibi gözüküyor. Tak. Ben de o sırada göstereyim. Şu anda arkadaşlar şuraya ben kartondan bina yapsam sanki böyle bu böyle atacak yapacak derken Godzilla'mız çıktı.
Tın. Godzilla da tamam. Bir şey eksik ama. Atomik nefes. Babam da derken çıkardı babam. Atomik nefesini de takıyor şu an. Bundan sonra ise King Kong'a geliyoruz. Arkasında biz şimdi arkadaşlar sadece Scar King ve Suko'yu almamız gerekecek. Bu var, bu yok, bu yok, bu var. Bir de bu. Şu anda zaten ana bekle bekle.
King Kong'u karıştı.
Çıkardık.
King Kong'u çıkardık.
Şimdi arkadaşlar babam King Kong'u da çıkardı. Bayağı büyük bir şey. Hepsi büyük değiller ama filmde büyük. Kutuları böyle üçünün de kutusu.
Bu nereye koyuluyor?
Şimdi göz o bir yerine takılmıyor ki. Şimdi hayal edin. Burada şimdi böyle önce Godzilla geliyor. King Kong da böyle geliyor. Böyle. Bu dronlar King Kong'a saldırmaya çalışıyor. King Kong geliyor. Godzilla geliyor. Bununla atomik nefeslerini çarpıştırıyor. King Kong derken böyle geliyor ve tam kafasına vuracakken donduruyor. Godzilla engelliyor. Ay, Godzilla diyorum, King Kong. Ama Godzilla gelip ondan yana vuruyor. Bunu da düşürüyorlar. King Kong'la Godzilla tam seviniyorken drone gelip King Kong'a saldırmaya başlarken Godzilla onu da patlatıyor. Sonra bir anda çıkıyor ve büyük savaş başlıyor. Yani kısaca videomuzun sponsorunu yok ama Godzilla X Kong bayağı iyi. Videomuzun sponsoru Toy Shop ve babam. Toy Shop ve babam. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bir de yorum yapın. King Kong takla mı atıyor? Bay bay.